Değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Avukat Hamza Yurtsever, İYİ Parti Gençlik Kolları İstanbul İl Başkanıyım. Aynı zamanda da iki gün önce tutuklanan Alp Emeç arkadaşımızın hukuki sürecini takip etmek üzere Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in talimatıyla Genel Sekreterimiz Uğur Poyraz'la beraber süreci takip eden avukatlardan biriyim. Ee, öncelikle Alp Emeç partimizin gençlik kollarında görev alan henüz yirmi yaşında üniversite öğrencisi bir arkadaşımız. Ve iki gün önce hepinizin malum olduğu üzere Sedef Kabaş'ın tutuklanmasına ilişkin olarak Sedef Kabaş'ın attığı tweetle ilgili bir haber içeriğini alıntıladığı ve aynı atasözünü, öznesi dahi belli olmayan atasözünü paylaştığı için Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla tutuklandı. Öncelikle bu sabah Alp'in yanındaydım. Ee, oradan size getirdiğim bir haber var. Bu haber iktidar mensuplarını, korku iklimini yaymaya çalışan iktidar mensuplarını üzecek bir haber. Alp'in morali gayet yerinde ve Alp'i korkutamadılar. Alp'i korkutamadıkları gibi buradaki gençleri de korkutamadılar ve aynı zamanda ülkesi için mücadele etme azmi olan hiçbir genci de korkutamadılar. Alp neden tutuklandı sorusuna uzun uzun cevap vermek isterdim. Ceza yargılaması ilkeleri üzerinden konuşmak isterdim. Ancak e, bunu konuşmak çok mümkün değil. Çünkü Alp'in tutuklama gerekçesi, sorgu zaptını gören her hukukçunun söyleyeceği şey, şey bu bir hukuki metin değil, bu bir siyasi metin çıkışı olacaktır. Nasıl siyasi metin? Ben e, Alp'in tutuklama gerekçelerindeki bir pasajdan size noktasına virgülüne dokunmadan kısaca bahsedeceğim. E, ondan sonra da sözü bırakacağım. Şimdi Alp'in tutuklanma gerekçesine ilişkin olarak sorgu zaptında geçen kavram tam olarak şöyle. Şüphelinin üzerine atılı suçu işlediği yönünde kuvvetli suç şüphesi ve somut delillerin bulunduğu, şüphelinin üzerine atılı suçun işlenmesinde kullanılan araçlar, suçun konusu, önem ve değeri, atılı suç nedeniyle meydana gelen zararın mahiyeti ve tehlikenin ağırlığı. Şimdi pasaj böyle devam edince insan otomatik olarak ve bir hukukçu olarak da aslında e, diyor ki acaba vatanın bölünmez bütünlüğüyle alakalı bir tehlike vardı da şüpheli de bu tehlikeyi ortaya çıkaran bir şüpheliydi. E, dolayısıyla bu kadar ağır e, suçlamalar neticesinde bu suçun konusu neydi diye merak ediyor. Ve pasaj tamamlanıyor. Suçun konusu ne? Cumhurbaşkanı'na hakaret. Kullanılan araçlar ne? Sosyal medya. Eylem ne? Atılan bir tweet ve on beş dakika sonra silinen bir tweet. Bu kadar mı? Yetmiyor tabii. Burada asıl sorgulanması gereken şey şu: tehlikenin ağırlığı. Hakimin burada gördüğü tehlike acaba nedir? Bir hukukçu olarak bu soruyu sormak hepimizin en doğal hakkı. Hakim burada Alp'in attığı tweette nasıl bir tehlike görüyor? Bir hukukçunun bir metin içerisinde söylediği, iddia ettiği şeyleri somut olayla da ilişkilendirmesi gerekir. Ama bu metnin içinde hiçbir şekilde bu ilişkilendirme yapılmıyor. Ve devam ediyor. Şüphelinin delilleri karartma şüphesinin bulunması ve kaçma ihtimalinin olması.
Konuşmanın başında bahsettim. Alp yirmi yaşında bir üniversite öğrencisi. İyi bir üniversitede tam burslu olarak okuyor. Alp'in bir kaçma şüphesi yok. Bunu anlamak için kahin olmaya gerek de yok. Alp'i bir gün önce, Perşembe günü akşam polis arıyor ve diyor ki ifadeye gelmeniz gerekiyor. Alp bu sabah bana şunu ifade etti. Ya başkanım giderken acaba okula geç kalır mıyım endişesiyle gittim. Hani okula haber versem mi arkadaşlarıma diye düşünerek gittim diyor. Ve annesiyle beraber gidiyor. Şimdi Alp'in kaçma şüphesi varmış. Polisin bir telefonu üzerine sabah okulunu bırakıp oraya giden bu gencin kaçma şüphesi varmış. Ve bir de delilleri karartma şüphesi varmış ki bu akla izana aykırı bir cümle. Delil dediğimiz şey zaten alınmış bir ekran görüntüsü. Ve tweet zaten silinmiş. Şimdi bunu hiçbir hukukçu fakültede öğrendiği derslerle, hukuk mantığıyla açıklayamaz. Bugün geldiğimiz noktada AK Parti Genel Başkanı kılıcı ile savaşıp Cumhurbaşkanı kalkanı ile kendini savunan ve yargıyı da kendisi için sopa haline getiren bu ucube sistemin neticelerini yaşıyoruz. Siyasallaşan yargı mevcut düzenini sürdürebilmek için iki gün önce bir Cumhuriyet Savcısını ve bir sulh ceza hakimini kurban etti. Bu düzenin sürmesi için bu kurbanların ara ara verilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir Cumhuriyet Savcısını ve bir sulh ceza hakimini bu yargının siyasal düzeninin devam edebilmesi için net olarak kurban etti. Böylece mevcut iktidar yargıya olan inancın, can çekişmekte olan yargının boğazına bir bıçak daha çaldı. Toplum olarak her geçen gün yargıya olan inancımız zaten zedeleniyordu. Bu hareketle bir bıçak daha çaldılar ve bu hareketler sanırım can çekişmekte olan yargının da son çırpınışları. Tüm bunlara rağmen biz hukuka aykırı, vicdanlarda derin bir yara açan bu yargı kararları ile hukuk kuralları çerçevesinde mücadele etmeye devam edeceğiz. Başta Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener olmak üzere İl Başkanımız Buğra Kavuncu ve tüm parti teşkilatlarımız ve parti yetkililerimizle bu sürecin titizlikle takipçisi olacağız. Teşekkür ederim. Bahadır Hocamız burada, Hukuk ve Adalet Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, eklemek istediği konularla ilgili sözü ona bırakıyorum.
Değerli basın mensupları, zaten e, arkadaşımız Avukat Hamza Bey, Gençlik Kolları Başkanımız söylenmesi gereken hukuki olan her şeyi söyledi. Ama bugün ben burada hem bir baba olarak, hem bir hukukçu olarak, hem İYİ Parti Hukuk ve Adaletten sorumlu başkan yardımcısı olarak bu genç arkadaşlarımızla birlikte burada Alp için böyle bir basın açıklaması yapmak zorunda kalmaktan dolayı çok üzgünüm. Türkiye'de Sadece iki bin yirmi, yirmi yılı verileriyle yüz altmış bini aşkın vatandaşa Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan soruşturma açılmış. otuz beş binden fazlasına dava açılmış, on binden fazlasına hüküm verilmiş ve bunların içinde bin yüz küsür on sekiz yaş altında çocuk var ve on tane de çocuk tutuklu. Biri de on iki ile on dört yaş arasında. Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan fikir suçundan dolayı bundan yirmi sene önce hapse girdi ve bunun mağduriyetiyle başbakan oldu, seçim kazandı. Şimdi ne değişti ki yirmi sene sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan vatandaşlarıyla kavgalı ve davalı bir hale geldi? Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu İYİ Parti olarak Türk Ceza Kanunu'ndan kaldıracağız. Bu bizim ilkelerimizde de, İYİ Parti'nin iyileştirilmiş, güçlendirilmiş parlamenter ilkelerinde de, altılı masanın ilkelerinde de var. Zaten hakaret suçu Türk Ceza Kanunu'nda var. Ayrıca Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunun Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmesine gerek yok. Bunu altını çizerek kaldıracağımızı ifade etmek istiyorum. Bugün için gelinen noktada Cumhurbaşkanı vatandaşlarının üzerinde ve özellikle gençler üzerinde fikirlerini ifade edemesinler diye, düşüncelerini söyleyemesinler diye bir korku imparatorluğu kurmak için uğraşıyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta dediği gibi Türk gençliğinin muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Hiçbir surette korkutamaz, hiçbir surette korkutamaz. Nitekim Hamza arkadaşımız ne dedi? Alp dedi, korkmuyor dedi. Hiçbirimizi korkutamayacak dedi. İYİ Parti olarak anayasadaki fikir hürriyetinin, ifade hürriyetinin sonuna kadar arkasındayız. Sabahleyin Alp'i ziyarete gidildi. Şimdi ben de tekrar ziyarete gideceğim. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Alp'in durumundan an be an, gün be gün haberdar olmak istiyor. Derhal bırakılmasını talep ediyoruz. Bu haksız, hukuksuz, anayasaya aykırı tutuklamanın bir an evvel sonlandırılmasını istiyoruz. Ve özellikle de AK Parti'ye oy veren seçmenlere ifade e, e, soru sormak istiyorum. Lütfen Alp'in yüzde yüz burslu okuyan bu milletin evladı, yirmi yaşında gencecik bir pırıl pırıl gencimizin Fotoğraflardaki yüzüne baksınlar, kendi evlatlarıyla bir de dönüp kendi evlatlarına baksınlar. Ondan sonra eğer bu haksız tutuklamaya ve bu yapılan muameleye nasıl bir e, duygu ve düşünceyle yaklaşıyorlar, bunu da Türkiye'nin e, dikkatine sunmak istiyorum. Teşekkür ederim. Sayın İl Başkanımızın da söyleyeceği şeyler.
Sağ olun başkanım. Bahadır Başkanım, teşekkür ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli arkadaşlar, Gençlik Kolları Başkanımız Hamza Başkan yaşananları çok detaylı ve doğru bir şekilde özetledi. Bugün aslında biz bu basın toplantısını tamamen genç arkadaşlarımızın yapmasını arzu ettik. Ama e, ana kademe olarak da bu mücadelede sonuna kadar arkalarında olduğumuzu e, hissetmeleri için kendileri birlikte yapalım dediler. Çünkü olayın mağduru genç arkadaşımız, bunun mücadelesine verecek de yine bizlerle birlikte ama genç arkadaşlarımız. Gençler konuşacak. Alp de konuştu. Ve konuşurken İYİ Parti teşkilatları olarak bizim iki temel düsturumuz var. Özgürce konuşacağız ve siyasetteki nezaket dilini de asla terk etmeyeceğiz. Bu iki düstur üzerinden hareket ettik. Ki Alp attığı tweet'i korktuğu için, çekindiği için değil, bu iki ana kavram üzerinde belki hareket ettiği için geri almıştır. Çünkü bir hakaret kastıyla yapmadığını kendi verdiği ifadede de beyan ediyor. Bunun ne çağdaş hukukla ne bugünkü evrensel hukuk anlayışıyla bağdaşmadığını kıymetli arkadaşlarımız izah etti. Hukukçu arkadaşlarımız zaten bunun detaylarını biliyor. Ben işin biraz başka tarafına da dokunmak istiyorum. Biz büyük bir medeniyetin devamı olan bu topraklar üzerinde yaşıyoruz. Ve bizim anlayışımız bugün bu yaşadıklarımızı anlamakta da bizi zorluğa sevk ediyor. Biz büyük bir medeniyetin devamıyız derken şunu kastediyorum. Biz o yönettiği büyük imparatorlukta gururlanıp da despotluk yapmasın diye kulağına sürekli mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var diyen bir neslin devamıyız. Bu medeniyeti kavrayan bir zihniyetin yapacağı iş değildir bunlar. İslam medeniyetine kavrayan bir zihniyetin de yapabileceği işler değildir bunlar. Taif'i bilenlerin, oradaki peygamberin sabrının farkında olanların yapabileceği işler değildir bunlar. Dolayısıyla kendine bu şemsiye altında barındırıp, bunu önüne koyup, bu kavramları suistimal ederek bugün bize, bu gençliğe bunları yaşatanların o kullandığı mukaddes değerlerdeki samimiyetlerine de itibar etmeyin. Bunları sahtekarca bugüne kadar kullandılar ama samimiyete gelindiğinde yirmi yaşındaki genç bir arkadaşımızın on beş dakika tuttuğu tweet'e bile tahammül edemeyecek kadar despotlaşmış bir zihniyette karşı karşıyayız. Ha bu ne oluyor biliyor musunuz? Bu şu oluyor. Biz doğru karar verip siyasete girmişiz diyoruz. Biz iyi ki bu kararı alıp siyasete girmişiz diyoruz. Çünkü gidişatın gün geçtikçe karanlık bir hale geldiğini, özellikle bu gençlerimizin geleceğini karartacak bir haleti ruhiyeye büründüğünü görüyoruz. Ve bu yaşanlar, yaşananlar bizi üzmekle beraber inanın kamçılıyor. Onun için az önce Hamza Başkan da söyledi. Sonuna kadar mücadeleye devam edeceğiz. Susmayacağız. Nezaket çerçevesi içinde sonuna kadar özgürce konuşmaya devam edeceğiz. Ve Türkiye'de hukukun üstünlüğünü tesis edene kadar davamızdan bir adım da geriye atmayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.